Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in tatilden yepyeni karelerini getirmeye devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, sevilen çift Hanker'den yepyeni tatil görüntüleri gelmekte devam ediyor. Biliyorum ki kanalımda birçok Sen Çal Kapımı hayranı var ve HanKer çiftinin gerçek hayatta aşk yaşamasını istiyor. Ve tabii bu tarz görüntüleri sabırsızlıkla bekliyorlar. Ben de sizler için hemen paylaşmak istedim. Tabii ki yepyeni kareleri anında sizler kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.